Herkese merhaba, Bi' Dünya Hayal kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mis gibi dumanı üstünde sıcacık bir çorba tarifi paylaşacağım. Ezogelin çorbası aynı zamanda doyurucu ve besleyici de bir çorba. İlk önce malzemelerimizi sayarak işe başlayalım. 1 su bardağı kırmızı mercimek, 1 çorba kaşığı domates salçası, 2 çorba kaşığı bulgur, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 baş orta boy soğan, 1 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı pirinç, 1 yemek kaşığı tereyağı, baharatlarım, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı nane, 1 çay kaşığının yarısı kadar kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber. Acısını ve baharatlarını siz kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Acı seviyorsanız birazcık arttırıp, sevmiyorsanız da azaltabilirsiniz. Aynı zamanda kırmızı mercimeğin çok güzel yıkanmış olması gerekiyor. Eğer yıkamazsanız üzerinde köpük köpük beyazlıklar gelir. Çok güzel yıkarsanız üzerindeki köpük beyazlar olmayacaktır. Olursa da çok az olacaktır. Aynı zamanda pirincimin de güzel yıkanmış olması gerekiyor. Bulguru isteğinize bağlı, yıkayıp yıkamamak size bağlı bir durum. Yıkanmaması tavsiye ediliyor. Fakat ben genelde yıkayarak kullanıyorum. Şimdi yapımına başlayalım. 4 yemek kaşığı sıvı yağımı tencereme alıyorum. Yağım burada kızarken ben bir baş soğanımı ince ince doğrayıp içine ilave edeceğim. Daha sonra salçamı ilave edip salçanın güzelce kavrulmasını bekleyeceğim. Salçanızı güzelce kavurmazsanız içerisinde salça kokusu olur. Bu da çok hoş bir durum değil. Aynı zamanda içerisine kırmızı mercimeğimi ve bulgurumu, daha sonra da pirincimi ekleyerek hepsini birlikte kavuracağım.
Bütün malzemelerim güzelce kavruldu. Şimdi üzerine suyumu ilave ediyorum. Şimdi ben çorbamı diğer ocağıma alacağım. O pişmeye devam ederken ben farklı bir tavada şöyle tereyağımı ve baharatlarımı karıştıracağım. Üzerine de bir bardak sıcak su döküp çorbama ilave edeceğim.
Çorbamız pişti. Şöyle göstereyim size de. Ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle yağımı da eritmiştim. Yağımı da içine ilave edip güzelce karıştırdıktan sonra servise hazır. Çorbam pişti. Çok güzel oldu. Kullandığım su miktarı 2 litre. Eğer çok harlı ateşte kaynatırsanız çorbanızı su miktarı artabilir. Orta ateşte kendi halinde kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte kendi halinde pişirmeye devam edin. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve diğer videolardan da haberdar olmak için zil butonuna tıklamayı unutmayın. Afiyet olsun.